Sonra orada vize çıkarman gerekiyor. Öyle geçiyorsun.
<laughs>
Hemen hemen almıyorlar seni.
Ya dikkat.
Yani bir kere takım arkadaşım bana vurması olmaz değil mi? Lan vurma vurma, bir canım var zaten. Dedim ki ben, beni öldürdün. Öldürdün.
Ne yaptın ya? Öldürdün mü? Oo.
Tamam.
Ne yaptın sen ya? Niye koşuyorsun oğlum sen?
Koş Mali. Arka geldi.
Sen zaten özürlü pik dediğimiz. Sana amına kodum. Ne yapıyorsun?
Söylesenize hangi ya bu ne abi? Adam anamı istiyor ya. Ya siktir git amına koyayım, yanlışlıkla vuruyor ya.
Ha.
Ya smoke pushlama artık orospu çocuğu ya.
Sonuncusunun 4 kili var.
Taba
Artık 5 oldu.
Beşinci.
açtım amına koyayım.
<laughs>
Hayır, taba açtım biliyor musun? 4 kili var deyince taba açtım.
Oğlum niye yalan söyleyeyim?
Abicim hayır. Bu infonun ne amacı var ya? Benim dikkatimi dağıtmakla başka ne yapabilir ki bu info bana ya? Tabı açtım
Bana silah atsana.
AK beyler bir AK.
tabı. Tabı açtım tabı.
Berkan silah atsana.
Evet var adam.
AK var adamda. AK var adamda. AK var adamda. Adam da lende.
Hangi adamda?
Abi. Heaven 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 heaven.
Ah man.
Allah senin belanı versin ya.
Atma, kan at, kan at, kan at, kan at.
Hayır at at, iki tane silah çıkıyor oğlum, atsana.
Hayır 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 hayır, sus.
En sağdan B, en soldan B, en soldan B.
Neyse abi. Berkan attı galiba.
Allah senin belanı versin ya.
<laughs>
Sana amına kodum. Ne yapıyorsun?
Abi bilerek almadık abi. <laughs>
Yakın.
Allah Allah ya.
<laughs>
Allah Allah ya.
<laughs> Allah Allah ya.